Nerede Nasıl adlı YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere T R T dört K'yı televizyonunuza nasıl eklersiniz onu göstereceğim. Ben T K G S yani TürkSat kanal güncelleme sistemi kullanıyorum arkadaşlar. Ve benim kanallarım belli bir zaman aralığında otomatikmen güncelleniyor. Ve bu kanallar güncellendiği zaman bir bakıyorsunuz T R T dört K veya bazı kanallar gitmiş oluyor. En basitinden bende T R T dört K yok. Buradan kumandamdan listeye ne kadar basarsam basayım T R T dört K'yı bir türlü bulamıyorum. Şimdi T R T dört K'yı nasıl ekleyeceğiz onu göstereyim size. Öncelikle kumandanızdan buradan ayarlara basıyorsunuz. Televizyonda böyle bir ayar listesi açıklı, açılıyor. Daha sonra tüm ayarlara basacaksınız. Tabi bu televizyondan televizyona farklı olabilir ama hepsinde mantık aynıdır. Sonra buradan kanallara geleceksiniz. Sonra buradan kanal tarama ve ayarlara giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar manuel ayarlamayı seçeceksiniz. Ve buradaki uydu olacak. Yayın kaynağı uydu olacak. Ona dikkat edin. Kimisinde frekans ayarlama falan diye de geçer ama biz manuel ayarlama olarak devam edeceğiz. Bu arada benim televizyonum L G webos. Şimdi burada uydu ve transponder var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Uydu TürkSat kırk iki nokta E olacak. Transponder'a girin. Daha sonra aşağı indiğiniz zaman on bir bin yedi yüz altmış yedi ve, e, bin beş yüzü seçeceksiniz arkadaşlar. OK diyorum. Bakın gördüğünüz gibi hemen burada sinyal kalitesi yüzde yüz ve sinyal gücü yüzde yüz. TürkSat dört K bu frekans aralığında arkadaşlar. Sizin aradığınız kanal herhangi bir kanal diyeyim. Her biri farklı bir frekansta olabilir. O yüzden bunu böyle bulmanız lazım. Buna bastıktan sonra güncelleştire bastığınız zaman ben az önce yaptım. Bende de T R T dört K yoktu. Burada bir yeni kanal eklendi yazdı ve diğer kanallarımın hiçbiri gitmedi. Sadece tek bir tane kanal eklenmiş oldu. Bakın bu şekilde güncellemeye devam ediyor şimdi. Gördüğünüz gibi sağ üst köşede bir tane kanal eklendi diyor. Telif hakkı yememek için ben şimdilik kapat diyorum. Kanalımız yerine geldi arkadaşlar. Daha sonra da yapmanız gereken yine tüm ayarlardan kanalın yerini değiştirmek. Buradan ayarlar, tüm ayarlara giriyorsunuz. Ve kanalınızı taşımak istediğiniz yere burada kanallar, kanal yöneticisi bölümünden kanalınızı birinci sıraya, ikinci sıra diye taşıyacaksınız. Hepsi bu kadar. Emeğe saygı için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.